Bir anımı anlatıyorum. Çünkü neden olmasın. P T bir. Şimdi biz kuzenciğim ile canımız bir haltlar yemek istedi. Portakalın suyunu çıkarmak ister gibi. Canımız bir şeyler çekti. Bakkala gittik, bakkalda pek bir şey bulamadık. Sonra oradan akıllı ben sakız almışım. Ama yanlışlıkla ödemeden çıkmışım. Eheyihi. Çok zekiyim ha, neyse biz oradan çıktık. Nedense biz kuzenine güle güle ama çok gülüyoruz yani sarhoş gibi. Migros'a geldik ama nasıl tazı gibi koşuyoruz. Migros'ta geziniyoruz, böyle bir şeyler bakıyoruz. Kasaya geldik, ödeme yapacağız, kredi kartını tam alayım derken. Mükemmel ellerimle. Elim bir şey de yok ama şıkır şıkır baktım sakız. Dedim ki ben bunu ne zaman almışım ya. Kaldan aldığım aklıma geldi, kuzenim de tip tip bakıyordu bana o sırada. Çünkü kasiyer de öyle bakıyordu, hırsız sanılıyorduk az daha. Sonra biz yine kahkahalar atarak tazı gibi koşmaya başladık her zamanki gibi. Bakkalda çok sıra vardı, bende. Fare gibi girip sakızı koydum, insanların ruhu bile duymadı çünkü öyle.